Mustafa, evladım. Hizmetli Ayşe Hatun gelmeden çıkmayasınız değil mi? Kardeşini burada yalnız koyma. Haydi ben gittim.
Ana. Babam ne vakit döner?
Akşama döner evladım. Şehirden uzaklaşmak ona da iyi gelecektir.
Kırıp döktü. İmdi de kaçtı.
Mustafa o nasıl da kırdı. Baban hakkında doğru konuş. Bir yere falan kaçtı yok adamın. Biraz kafasını dinleyip gelecek.
Yalan mı ana? Sen dahil hepimizi kırıp geçmedi mi? Mustafa Hoca hala dönmedi medreseye. Kendi de yok. Ondan sebep derslerimiz de aksar.
Derslerini bu kadar düşünürsen otur çalış Mustafa. Sabahtan beri aylak aylak dolanıp durursun. Haydi tutma beni.
Ketudalık hazinesinden bu ay vakfedilecek miktarı işledim beyim. Evvelki aylarda kime kaç akçe gideceği yazılıydı. Bir nizam var idi. Şimdi biz bu nizamı bozar isek,
Herkes kendi payını almanın peşinde. Ama bu hak nasıl pay edildi diye soran yok. Evvelki ketüda kimlere ne diye yardım ederdi anlamadık.
çoğu yaşlıdır, sakattır ve duldur beyim. Hatta buraya gelen de sakat.
Ne diye gelmiş?
Yardımını almaya ödememişiz. İsyan çıkardı. Güç bela gönderdim ama o gene gelir.
Sanki babasının malını ister. Dilenci de isyana kalkar oldu.
Beyim bu hadise lehinize değildir. Bundan sonra da olmaz. Onlara ödenecek payı nereye vakfedeceğinize bir an önce karar vermeniz lazım. Aksi takdirde ahalinin diline düşeriz.
Şeyh Üftade'nin dergahına göndereceğiz. O sebeple kestik ötekilerin istikakını.
Şey üftade mi? Neden beyim? Yardıma ihtiyaçları yok. Dahi sizden de haz etmezler.
Herkesin ihtiyacı var Yosef, herkesin. Bu meseleyi kurcalamayasın diye bunca vakit senden gizledim. Sakın beni pişman etme. Götür, dergaha teslim et.
İşim hayrınıza olmayan işleri...
Hatırlattın say Yosef. Uzun etme, tamam.
Selamünaleyküm Dilaver Beyim.
Ve aleyküm selam. Hoş geldin. Mustafa. Kadıoğlu Mustafa. Hangi rüzgar attı seni?
Beyim, evvelden sana tüccarlığı belleteceğim demiş idiniz. Şimdi derslerimiz de aksadı. Hal böyle olan da gelip sorayım dedim.
Dersleriniz niye yok?
Mustafa Hoca babam ile ihtilafa düştü. Sonra da müderrisliği bıraktı.
Vay vay vay. Mahmut Hoca'ya bak hele. Yılların gediklisi Şeyhoğlu Mustafa Hoca'yı da bezdirdi demek ha? Darılmaca yok evlat. Bize de az etmedi Mahmut Hoca.
Öyle beyim.
Hiç tasalanma sen. Sana tüccarlığı belletiriz. Hem de en âlâ tacirden bellersin. Öyle değil mi Yosef? Aslanım benim.